bin dokuz yüz seksen üç yılında Hayswood Hastanesinde çekilmiş videoda genç bir kızın elindeki kamerayla hastanenin etrafını çektiğini görüyoruz. Bir süre sonra sağ taraftaki camlarda hareketliliği sezen genç kız oraya daha yakından bakmak amacıyla farklı bir açıya geçer. Daha düzgün bir açıdan video kaydına devam eden genç kız gördüklerine inanamayacaktır. iki bin on bir yılında çekilmiş videoda yola bakan bir güvenlik kamerasının yakaladığı görüntüler gerçekten dehşet verici. İki paranormal yaratığın yolda yürüdüğünü görüyoruz. Bu yaratıkların hayalet veya uzaylı olduğuna dair birçok iddaa bulunmaktadır. Ayrıca yürüyen iki paranormal yaratığın birinin yetişkin, diğerinin ise daha çocuk olduğunu yorumlayanlar dahi olmuştur. Video, genç kızın arkadaki sandalyenin oynama sesini duymasıyla başlar. Ne olduğunu anlamayan genç kız etrafından değişik sesler duymaya devam eder. Bir süre sonra tedirgin olan genç kız yardım amacıyla telefonundan birilerini aramaya çalışır. Az bir zaman sonra yanındaki sandalyenin hareket etmesiyle panik yapıp yere düşer. Odadan kaçmaya çalışması ise nafiledir. Paranormal yaratık bir anda eşyaları kapının önüne atarak yolu kapatır.
Bu video bin beş yüz fit derinlikteki bir yeraltı tünelinde geçer. Birkaç mühendis bu tüneldeki radyasyon seviyelerini kontrol etmek için görevlendirilir. Yavaş yavaş ilerleyen mühendisler ileride göreceklerine inanamayacaklardır. Gözüken bu paranormal yaratığın tünelde hayatını kaybetmiş olan bir işçi olduğuna dair iddialar bulunmaktadır. iki bin on iki yılında Hindistan'daki bir ofiste güvenlik kamerasından çekilen görüntüler gerçekten çok ürkütücü. Saat gece üç sularında kayıt edilen videoda kapı kolları kendiliğinden hareket ediyor, bilgisayarlar açılıp kapanıyor, hatta ilginç bir şekilde sandalyeler yerinden oynuyordu.